Herkese merhaba. Bugün masada oldukça hmm, olaylı bir konu var. İki YouTuber arasındaki kişisel bir didişmenin nasıl olup da herkesin gözü önünde tabiri caizse bir meydan muharebesine dönüştüğünü konuşacağız. Birlikte bu çok konuşulan canlı yayını didik didik edip günümüzdeki internet kavgalarının aslında nasıl işlediğini, hangi taktiklerin kullanıldığını anlamaya çalışacağız. Şimdi bu hikayenin merkezinde iki isim var. Bir yanda suçlayan pozisyonundaki YouTuber Almanca Tolga, diğer yandaysa onun rakibi Süleyman Meriç. Peki, bu olayı nasıl ele alacağız? Beş başlıkta inceleyeceğiz. Kavga nasıl tırmandı, o meşhur telefon görüşmesi, ortaya atılan iddialar, saldırının nasıl meşrulaştırıldığı ve son olarak bu işin nasıl bir savaş ilanına dönüştüğü. Hadi ilk bölümle başlayalım. Evet, ilk durağımız kavga nasıl bu noktaya geldi? Her şeyin bir kırmızı çizginin aşılmasıyla başladığı iddia ediliyor. Peki ne oldu da zaten var olan bu gerilim birdenbire bu kadar sertleşti? İşte Tolga'nın kendi ağzından duyduğumuz o meşhur söz. Kavgayı bu raddeye getiren şeyin rakibinin eşine ve çocuğuna laf etmesi, yani kendi deyimiyle kırmızı çizgisini aşması olduğunu söylüyor. Ve bu iddiaya karşılık olarak Tolga'nın hamlesi ne oluyor? Sadece rakibine değil, doğrudan ailesine yöneleceğini açıkça söylüyor. Yani diyor ki, sen benim aileme dokunursan ben de seninkine dokunurum. Bu hamlesini de işte bu göze göz, dişe diş mantığıyla haklı çıkarmaya çalışıyor. Gelelim yayının en can alıcı noktasına. Bütün bu ifşa şovunun merkezinde ne vardı biliyor musunuz? Tek bir şey, kaydedilmiş bir telefon görüşmesi. Tolga'nın iddiasına göre bu, her şeyi kanıtlayan, asla çürütülemeyecek bir delildi. Ve yayında bombayı patlatıyor. Diyor ki, az önce onun ablasıyla tam altı buçuk dakika konuştum ve ortalık savaş alanına döndü. İşte bu anonsla birazdan yapacağı o büyük ifşaat için sahneyi hazırlamış oluyor. Bakın, sadece altı dakika kırk altı saniye. Bütün bir canlı yayının ve büyük ifşanın temeli yedi dakikayı bile bulmayan bu telefon kaydına dayanıyor. İşte modern dijital savaşlarda silahlar böyle bir şey olabiliyor. Peki bu görüşmede neler yaşandı? Aslında her şey bir suçlamayla başlıyor. Tolga, ablayı kardeşinin yaptıklarıyla yüzleştiriyor. Doğal olarak kadın önce inkar ediyor, kardeşini savunuyor. İşte bu savunma Tolga'yı sinirlendiriyor ve işler tırmanmaya başlıyor, kadına cahil diyor. Ve sonu, sonrası zaten tam bir sözlü saldırı. Tehditler, küfürler. Yani masum başlayan bir arama tam bir yıkıma dönüşüyor. Peki tamam, bu kadar olaylı bir telefon görüşmesi yapıldı. Sonuç? Tolga bu görüşmeden ne gibi gerçekler çıkardığını iddia ediyor. Gelin şimdi iddialara ve bu iddiaların sözde kanıtlarına bir bakalım.
Şimdi bu tablo çok önemli. Solda Tolga'nın iddiaları, sağdaysa bu iddiaların neye dayandırdığı var. Bakın, rakibinin adının Süleyman Meriç olduğu, eskiden hoca olduğu, eşinin Alevi olduğu gibi bilgiler ablasından alınmış. Ama takiyeci olduğu ya da dolandırıcılık yaptığı gibi en ağır suçlamaların kaynağı kim? Tolga'nın kendisi. Yani abladan alınan bazı bilgiler Tolga'nın kendi yorumları ve eski iddialarıyla birleştirilip paket halinde sunuluyor. Burada anahtar bir kelime var. Takiyeci. Bu sadece yalancı demek değil, çok daha derin bir anlamı var. Tolga'nın iddiası şu, rakibi aslında inançlı biri ama non-teist gibi davranarak bu toplulukların içine sızıyor ve onları içeriden yok etmeye çalışıyor. Yani bu bir nevi ajan suçlaması gibi. Topluluktaki güveni temelden sarsacak çok ağır bir itham. Ve geldik belki de işin en ilginç kısmına. Tolga bu kadar agresif olmayı, hatta yaşlı bir kadına telefonda hakaretler yağdırmayı izleyicisine nasıl açıklıyor? Kendi eylemlerini nasıl meşrulaştırıyor? Önce ablanın savunmasına bir bakalım. Kadın telefonda ısrarla diyor ki, benim kardeşim kötü biri değil, asla böyle şeyler yapmaz. Kardeşine siper oluyor kısacası. Peki Tolga'nın bu savunmaya cevabı ne oluyor? İşte bu. Eğer bu kadın beni dinleseydi, diyor, ben ona küfür etmezdim. Yani suçu tamamen karşı tarafa atıyor. Küfür etmesinin sebebi olarak kadının kendisini dinlememesini ve kardeşini savunmasını gösteriyor. Yani özetle Tolga'nın saldırganlığını haklı çıkarmak için sunduğu sebepler şunlar. Kadın kardeşinin avukatlığını yapıyordu. Bir laf cambazıydı. Sürekli sözünü kesiyordu ve dinlemeyi bilmiyordu. Ve tabii en önemlisi, rakibi zaten daha önce kendi ailesine hakaret ettiği için bu tepkiyi hak etmişti. Yani onun gözünde bu bir saldırı değil, hak edilmiş bir cezaydı. Sakın bu telefon görüşmesinin olayın sonu olduğunu düşünmeyin. Tam tersi. Bu olay biten bir kavga değil, yeni başlayan büyük bir savaşın ilanı olarak sunuldu. Ve bu savaşta kendine biçtiği rol de oldukça iddialı. Kendini Tanrı'nın kırbacı olarak tanımlıyor. YouTube'a adaleti sağlamak, rakiplerini adam etmek için gönderildiğini söylüyor. Neredeyse ilahi bir misyonu varmış gibi konuşuyor. İşte bu zaman çizelgesi olayın anlık bir öfke patlaması olmadığını gösteriyor. iki bin on yedide başlayan bir kariyer var. Haftalar önce aileye yönelik hakaretlerle tırmanan bir gerilim var. Ve bugünkü ifşa yayını. Ama bakın en önemlisi gelecek kısmı. Tolga, rakibinin oğlu ve eski eşi de dahil olmak üzere tam on yedi aile üyesiyle daha konuşacağını söyleyerek tehditler savuruyor. Yani bu daha başlangıç, savaş devam edecek diyor.
Peki tüm bunlardan ne çıkaracağız? İşte dersimiz bu. Modern dijital savaşların ne kadar acımasız olabileceğini görüyoruz. Aile üyeleri artık birer hedef. Kişisel bilgileri ifşa etmek, yani doxing yapmak normalleşiyor. Ve en önemlisi, kişisel kavgalar herkesin izlediği bir şova, bir lince dönüşüyor. Ve bu olay bizi çok temel bir soruyla baş başa bırakıyor. İnternetteki bu tür kavgalarda o ince çizgi nerede? Yani bir tartışma ne zaman bitiyor da düpedüz taciz başlıyor? Bu çizginin nerede olduğunu kim nasıl belirleyecek?